İçindeki fırtına, gecenin sessizliğinde daha da kudurdu. Rüyasında gördüğü o esrarengiz kadın, gözlerinde ateş gibi yanıyor, sesi hala kulaklarında çınlıyordu. Uyandığında ter içindeydi ama kalbi bir şeyin peşindeydi. O yüz, o dokunuş, sanki geçmişten gelen bir çağrıydı. Rüyaların bir tesadüf olmadığını artık hissediyordu. Kaderin ipleri usulca çözülüyor, gizli gerçekler ortaya çıkmaya başlıyordu. Gün ağarırken, düşüncelere gömüldü. O kadını bulmalıydı. Onun kim olduğunu öğrenmeden ne kalbi ne de ruhu huzur bulacaktı. Rüya ile gerçek arasında kurduğu köprü, artık yıkılamaz hale gelmişti. Attığı her adım, onu daha derin bir sırra yaklaştırıyordu. Duygular, mantığın önüne geçmişti. Bu hikayenin sonunda bir cevaptan çok daha fazlası vardı. Bir yüzleşme, bir hesaplaşma, belki de bir yeniden doğuş. Yolu onu eski bir konağa götürdü. Rüyasındaki yer burasıydı, duvarlar bile tanıdık geliyordu. Her taş, her gölge bir şey anlatıyordu. İçeri adım attığında zaman durdu sanki. Yılların sessizliği ayak sesleriyle uyanmıştı. Derin bir nefes aldı, kalbinin ritmini dinledi. Korku değil, bir arayış vardı içinde. Bu konakta bir cevap gizliydi. Geçmişin karanlığında unutulmuş bir hakikat. Aniden bir ses yankılandı, zarif ama güçlü, tanıdık ama yabancı. Arkasını döndüğünde, rüyasında gördüğü kadını karşısında buldu. Göz göze geldiklerinde zaman çözüldü, gerçek ile hayal iç içe geçti. Kadının gözlerinde hem acı hem umut vardı. Yıllardır beklediği bir an gibiydi bu. Adını usulca fısıldadı ve geçmişin kapısı aralandı. Her kelime bir sır, her nefes bir itiraf gibiydi. Kadın, ona bir defter uzattı. Sayfaları sararmış, satırları acıyla yazılmıştı. Her kelimede geçmişe dair saklanan bir parça vardı. Defteri okurken, kan bağı kadar güçlü bir bağın ipuçları dökülüyordu gözlerinin önüne. O kadının sadece rüyanın değil, kanının da bir parçası olduğunu anladı. Gerçekler, geçmişin tozlu sayfalarında gizliydi ama artık ortaya çıkmaya hazırdı. Gözyaşları sessizce süzülürken, geçmişe değil, geleceğe bakmaya başladı. Artık kim olduğunu biliyordu, nereden geldiğini ve nereye gideceğini de. Her şeyin bir sebebi vardı. Rüyalar bir yoldu, hakikate açılan bir kapıydı. O kadın, hayatındaki en karanlık noktayı aydınlatmıştı. Onunla birlikte bir devrin kapısı kapanıyor, yeni bir başlangıç doğuyordu. O konaktan çıkarken gökyüzü aydınlanmıştı. Her adımda yüreği biraz daha hafifliyor, gözlerinde farklı bir parıltı beliriyordu.
Artık yalnız değildi. Rüyalarının anlamını bulmuş, içindeki boşluğu doldurmuştu. Yol bitmedi ama artık yön belliydi. Kalbi artık susmuyordu. Gerçeklerle yüzleşmiş, kendi hikayesinin kahramanı olmuştu. Ve şimdi, yepyeni bir yazgının eşiğindeydi.